Ne koyayım pizzaya?
Sucuk koyacağım. Peynir koyacağım. Domates koyacağım. Azıcık salam varsa salam koyacaksın.
Bak.
Sonra şey yanına azıcık biber, azıcık zeytin koyacaksın. Oldu sana pizza işte şu kadar bir. Şimdi annem hamuru mayalamıştı. Şimdi kesiyor minik pizzalar için.
Benim bir sefer
Hemen burada şeylerimiz var böyle, içimiz var ve sosumuz var. Evet, şimdi küçük şeylerimizi yaptık. Pizza hamurunu. Şimdi onlara sos veriyoruz. Şimdi ben, yani ben değil annem buralara malzemesini döküyor. İşte sosunu koydu hepsine. Sonra işte yapıyor bunları. Burada salamımız var.
Evet, her şeyimiz bitti. Yumurtalarımızı sürdük. Malzemelerin hepsi hazır. Böyle mini pizza ikinci tepsiye yapıyoruz şu an. Çok güzel olacak. Şimdi pizzamızın son hali. Gördüğünüz gibi muhteşem bir pizza. Çok güzel ya.
Bana bir tülbent.